Şimdi açıldı Kazım Bey, buyurun. Değerli başkan, kıymetli meclis üyesi arkadaşlar. Haziran ayı meclis toplantımızın birinci oturumu hayırlara vesile olsun diyorum. Bu arada Ömer Başkan'ın düğünü için buradan tebrik ediyorum. Allah mutluluklarını daim eylesin. Alaaddin Başkanımıza da tekrar başsağlığı diliyorum kayınvalidesi için. Ben konuşmama devam ederken devlet hainlerin tarafından şehit edilen geçen ayın 28'inde Gün Sazak Bey'le başlamak istiyorum. Devletin gümrüklerinde her türlü kaçakçılığın bitirilmesinin cezasını canıyla ödeyen, silah kaçakçılarının taşören tuttukları dev sol militanları vasıtasıyla şehit edilen, devleti ele geçiren cuntacı generallerle 1980 ihtilali sonrasında ordu millet el ele milliyetçi Türkiye diye haykıran 18 tane yiğitten Selçuk Duracık, Halil Esendağ'ın da bugün yıl dönümleri, onlara da rahmetler diliyorum. Tüm şehitlerimizin de bu arada ruhları şad, mekanları cennet olsun diyorum. Bu ülke için şehit vermeye hala devam ediyoruz. Geçtiğimiz ay İstanbul'un Fetih Yıl Dönümü vesilesiyle İstanbul'umuzda aynı gün iki etkinlik yapıldı. Birincisi Cumhurbaşkanımızın ev sahipliğinde Yeşilköy'de Millet Bahçesi açılışı için ilk fidan dikimi ve Fetih'in yıl dönümünü anma etkinliğiydi. Buraya ben de katıldım. Gördük ki 1 milyondan fazla insan vardı. Alan çok genişti, erken gitmişlerdi. 6-7 saat beklendi orada. Tabii dağınık vaziyetteydiler. Bu ben bizzat dolaştım. Ben de çok sıkıldığım için, yani 1 milyondan fazla derken Cumhurbaşkanımız bunu 600 bine yakın açıkladı herhalde. Ama onun da görmediği kadar orada insan olduğunu ben gördüm, gözümle şahit oldum. Bu insanların arasında bir tane her yer kandil diyen, bir tane her yer gezi diyen insan görmedim. Aynı gün ikinci bir etkinlik daha yapıldı İstanbul'da. Bu etkinlikte de yine akşam bir taziye için Dudullu'ya gitmiştim ben. 40. yıl dönümüydü. Hanımın Babaannesinin ve ev sahiplerimiz de fanatik böyle Cumhuriyet Halk Partili. Mitingle ilgili orada ben kendi gözlemlerimi falan, bir de o arada tabii şey de attılar bize. WhatsApp'tan işte Abdullah Öcalan bayrağı açıldı falan. Ben tabii o çakmaymış. Ona da inanarak orada başladım. Taziye evimde dedim ki ya bu CHP'nin nasıl siz dedim böyle, onlar da milli konularda hassas bir insanlar. Dedim bu neyin nesi dedim, bak şey attılar falan, mitingi bir aç bakalım. Açtı. Tabii o bana gelen şeyde Türk bayrağı yok. İşte açtırmadılar falan. Bir de Abdullah Öcalan açtılar diyorlardı. Aksine Türk bayrağı olan kesimleri gördüm. Ama her yer Gezi, her yer Kandilli'de sesleri duydum tabii ben. İzleyerek gördüm. Orada açmıştık. Tele 10 muydu? TV10 mu? Öyle bir kanal açtı. Orada gördüm. Üzüldüm. Yani bu ülke için yalan değil, yalan değil.
Ya yalan ama bunlar Sayın Başkanım. Olmayan iftira, yalan bunlar.
Bakın Kazım şeyi de ben sana şunu söyleyeceğim.
Yani doğru olmuyor ki.
Şimdi
Ben kendi
Yani Kandil böyle bir şey
bir
gözlerimle gördüm.
denmedi ama başkanım.
arkadaşlar bir dakika.
Yalan kısmını,
Ben onu izledim, duydum.
Bir dakika, bir dakika arkadaş.
Bu kadar.
hayır bir dakika.
Ali Bey bir dakika. Kazım Bey bir dakika.
Yalan
Ama bu çok ayıp
Arkadaşlar.
kısmını
Ya
başkanım ya.
ben,
Ali Bey bir dakika. Şimdi Kazım Bey, bir de Kazım Bey bir dakika.
yalan kısmını, bayrakla ilgili kısmını, evet.
Kazım Bey. Şimdi Kazım Bey hakaret etmeden kanaatlerini paylaşıyor.
Başkanım iftira var burada ama Sayın Başkanım yapmayın yani, denmeyen bir
Ben
Ya
şey bu dendi.
bir dakika, ben bitireyim, cevap verirsiniz.
Ali Bey bizim burada elimizde bir dakika elimizde yalan makinesi yok. Her söylenen doğru yalan tespit edip bu yalan diyemeyiz buradaki. Varsa bir yanlış bilgi, varsa bir eksiklik, varsa bir iftira daha sonra söz alınır.
Ya
Arkadaşlara kanaatini beyan eder. Ama şimdi her konuşan arkadaşı söyleyecek.
Kemal Bey'in tweetinde de aynı şeyler var.
Bir dakika. Onun için arkadaşlar burada hakaret olmadığı sürece Kazım Bey söylüyor burada.
Bakarlarsa ilk paylaşımı.
Daha sonra grup başkan vekilimiz söz alır, açıklar, izah eder, netliğe kavuşturur. Buyurun Kazım Bey.
Yani bunu gördüm. Tabii benimle beraber o da tepkisini verdi. Hüseyin abi bizim de yakınımız tepki gösterdi. Her gün bu vatana bedel ödüyoruz. O Kandil'deki devşirme Ermeni artıkları yüzünden Mehmetlerimiz hayatlarının baharında yitip gidiyor. Gözü yaşlı, yüreği yangın yeri olan analar, babalar sadece ve sadece boğazları düğümlenerek sağ olsun demekle yetiniyorlar. Dün yine akşam üzeri Çamlıca Yaşlı ve Bakım Evi'ne gittim. Orada bir arkadaşı ziyarete gittim. Felçliydi. Orada da bir malzemesini evine yollayacak. Buradaki Güngören'de oturuyordu bu kardeşimiz. Evine yollayacak. Memur eşliğinde o hasta arkadaşımız da yeni yeni ayağa kalkmış. Odasına gidip o malzemeyi almak için asansöre yöneldik. Asansöre yöneldiğimizde bir tane genç görevli arkadaş Da var. O arkadaşa ben takıldım, dedim ki ya bura 5 yıldız hakikaten de Boğaz'ın görüyor böyle pırıl pırıl. Bizim arkadaşa da bir can gelmiş. Yüzü falan böyle değişmiş. Dedim maşallah dedim ya burada iyi bakıyorlar falan. Nerelisin diye arkadaşa sordum. Tokat dedi. Almuslu şeyim, Zileliyim dedi. Görevli memur. O arada bir kişi daha geliyor. Ben de ona dedim ki ya 77-78'de dedim Zile'de ben dedim gittim Tural'da kaldım 20-25 gün lise yıllarımızdı. Kaldım dedim. Sordum işte Zile'nin bir meydanı vardı falan yerde böyle şu vardı bu vardı 3 katlı bir bina vardı. Tanıdığım kadarıyla bir daha da hiç gitmedim zaten, bir o zaman gitmiştim. Duruyor mu falan derken bir arada adam daha bindi içeriye. O da 77-78 yaşlarında. O abimiz de iyi devrimciymiş. Eski dev yol dev sol artık hangi örgütten bilmiyorum. Asansöre bizden bindi. Dedi ki Zile Tokatlı hanginiz falan. Memur sustu. Cevap vermiyor. O aslında Tokatlı olan o. Ben dedim bunda bir şey var. Ben ne oldu amca falan dedim. Dedi ben de dedi Tokatlıyım da ondan sordum. Neresindensin? Almusluyum dedi. Ondan sonra bu polise o dedi sen nerelisin? Ben dedi polisim dedi. İşte Eskişehirliyim dedi. Sen dedi ne faşist polisindir, işkence yaptın mı falan dedi, ona çattı. O da dedi ki ben dedi sadece dedi PKK'lılara bir de dedi tikkocu mikkocu devlete polise kurşun sıkan olursa dedi onlara dedi falakaya yıktım dedi. O da 15-20 sene oluyor emekli olalı, o polis de şu anda 70'in üstünde yani.
İşkence insanlık suçudur ya.
Dedi ben dedi böyle adamlara şey yaptım falan deyince adam ağzına geleni saymaya başladı.
Bu saldırı hikaye anlatarak.
Dedim ya amca hayır olsun dedim. Sen niye dedim bu örgütlere şey yapıyorsun falan. İşte çoluğun çocuğun var mı? Buradan şuraya gelmek istiyorum. Şimdi devlet, gördüm ki ben orada bir şeye şahit oldum. Devlet kendine kurşun da sıksa, kendini sevmese de, hain de olsa, nankör de olsa sahip çıkıyor. Orada evinde bakamayacağı, çoluğunun çocuğunun bakmadığı insanlara bile orada baktım pırıl pırıl bakıyor. Ondan sonra dedim ki ya ne garip bir dünya. Gelmişsin amca dedim. Sen dedim burada bak devlete hala da içinde gençliğinden beri verdiği duyguyla hala devlete karşı bir alerjisi olan bir abi. Sen dedim bak devlet sana bakıyor burada hala da dedim. Devletin işte polisine bilmem ne diyorsun, devlete şunu diyorsun, bunu diyorsun dedim. Allah devletimize zeval vermesin dedim. Bu devlet herkese lazım. Bunu da bu duyguları da paylaşmak istiyorum.
Sosyal devlet hayatı var.
Almuslu abimiz ben de Bir şeyi hatırlattı. Rahmetli Abdurrahim Karakoç'un bir dizesini hatırlattı. Onunla da sözümü bitirmek istiyorum. Mıgırdıç'ı sever de Osman'ı sevmez zındık. İti, domuzu sever, insanı sevmez zındık. İster ki diz üstüne çöktürülsün Türkiye, ekmeğini yer ama vatanı sevmez zındık diyordu. Rahmetle onu da anıyorum. Bu arada devlet konusunda her vatandaşın hassas olması gerektiğini, siyaset üstü düşünmesi gerektiğini orada da bir kere daha gördüm. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz.